Ana binaya inelim mi ya? Doğrudan.
İnmeyelim, inmeyelim, inmeyelim.
Hayır sakın sakın. bir milyon kişi iniyor sakın.
Bizim, bizim hangarları da iniyorlar, bilginiz olsun.
Ananın avradını sikeyim.
Bu
Bütün oyun burada. Bütün herkes burada.
beyler bu çok dikkatli olun, alalım bu oyunu hadi.
Ananı sikeyim, bu neymiş?
Ya neyi alıyoruz? Yarrağımın başını alırız ama.
Hadi hadi hadi. Temizliğe temizliğe gidiyoruz. Her zamanki strateji. Yan bina sonra ana bina.
Silah yok.
Ya evet, silahsız başladık oyunu.
Çok güzel. Emir ne ara öldü?
Emir.
Ana binaya inmiş Emir.
Evet.
Emir sana müstegak.
Bir takım, bir takım.
Gerçekten müstegak Emir.
Zaten gelip kurtarın bile demedim farkındaysanız.
Demeyeceğiz öyle. Oh, adam var, adam var, burada adam var.
Müstegak.
Burada adam var, burada adam var.
Ya Emir niye ana binaya indin?
Ama tabii
Dört kişi gelecektik.
<laughs>
Ya amına koyayım.
Ya Emir, Emir trollünde bak Emir trollünde tamam mı?
Bana dedirtiyorsun bunu ya. Bana dedirtiyorsun bunu ya.
Emir trollünde Emir'e trolle cevap vereceğim bu oyun.
Oğlum trollemedim lan. Ana binaya kimsenin inmediğini düşünüyordum.
Ya Emir üç, üç milyon adam indi. Nasıl ana binaya kimse inmez ya?
Oğlum ya benim baktığım açıdan kimse yok. İndikten sonra bir baktım iki kişi daha inmiş.
Nasıl bir açıdan baktın? Baba başka haritaya mı baktın? Rondoya mı baktın ya?
ama ana binaya inmiyoruz diye konuştuk Emir.
Ben bir şey demiyorum.
Ya dayanamadım acı.
Emir, Emir trollde,
Ya amına koyayım ya.
Ya oğlum Emir,
Bana mı sarıyorsunuz şimdi
trollde.
Emir, Emir yapmaman gereken bir şeyi yaptıktan sonra her seferinde savunman dayanamadım aga oluyor.
ya?
<laughs>
<laughs> Artık bir şekilde dayansam mı ya? Oğlum bir şekilde dayanman lazım yani.
Emir, e, bu oyun sana trollüğünle cevap vereceğimi bildiririm.
Lan trollemedim lan. Ana binaya inip güzel loot yapmak istedim. Beceremedim. Trollemek istesem böyle trollemem oyunu.
Kanka ben de senin üzerindeki nasıl trollersin peki?
Ana binaya inerek.
Yok muydu? Sık. E gel.
Bir saniye abi, bir saniye lütfen, bir saniye. Binamda sekiz kişi var.
Ananı sikeyim.
Tolga gitti. Nerede lan bu herif?
Ah vurdum ama yetmedi. Burada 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 burada. Çok güzel, çok güzel. Bir dal kaldırırsan sevinirim.
Kanka birazcık bekleteceğim seni ya. Bu sevdasına düştüm de şu an.
Ya oğlum kaldır sonra loot'unu yap hadi.
Kanka birazcık bekleteceğim ya. Çok değil, birazcık.
Ya Yusuf görüyor musun şunun yaptıklarını?
Görüyorum, görüyorum.
Birazcık bekleteceğim kardeşim. Çok değil. Birazcık.
Git edebinle öl Emir.
Can.
Bir can basayım bir saniye.
Git öl Emir.
Bir saniye.
Amına koyayım, kaldırma istemiyorum.
<laughs> Gel buraya gel.
Amına kodum, kaldırma istemiyorum.
Ana binaya, ana binaya doğru yavaş yavaş yol al.
İnsan var ya, ana binaya yaldır yaldır koşacağım.
Lan! Ulan! Erkeksen kaçma!
Siktir amına koyayım.
<laughs>
Çaresizlik ya. Emin ederim çaresizlik. Sırtladı götürüyor beni.
Motora koyuluyor mu lan? Sağında motor var. Bir denesene, motora koyuluyor mu?
Planöre koyacaktım ben.
Lan buggy'nin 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 arkasına koyuluyor mu?
<laughs>
Ona bir bak.
Koyuluyor koyuluyor da şuna koyacaktım ben. Ekmekçiye koyayım mı kanka seni?
Ekmekçinin arkasına.
Ya herkesin de buna şak şak tutması.
<laughs>
Herkesin de buna şak şak tutması. En başta Yusuf'un he
Ama oğlum
Yok yok.
heyecanlı ekmekçiye koyanlar ekmekçinin arkasına yapıyor bir de.
adam dedi ki adam dedi ki trolleyecek.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu ormanda biraz sürünür müsün? Seni seyretmek istiyorum.
Aman okudum. Kaldıracaksan kaldır.
<laughs> Birazcık sürün.
Kaldırmayacaksan siktir git.
Birazcık sürün hadi.
Bu yapılmaz.
Ya, ayı tarafından zorbalanıyorum şu an ya.
Ayıp ayıp ayıp.
Bir ayı tarafından zorbalanıyorum ya.
Kafa, kafana sis de attı.
Lan dur öleceksin amına koyayım. Lan dur ölüyorsun.
Oo, çok ağır bir cevap. Çok ağır bir cevap.
Bu olmadı hocam, bu olmadı.
Şerefimle ölürüm amına koyayım.
Tamam şerefinle ölürsün demek ya. Peki.
Ya Yusuf da Tolga'yı doğurmuyor, gidip beni doğuracak ya. Allah'ım bin belası doğmak istemiyorum.
Doğacaksın. Tolga nerede öldün?
Siktir et, siktir et. Sadece Emir'i doğur.
Eğlence çıktı amına koyayım ya.
<laughs> Sağda sarı işaretle doğur.
Ekmekçiye ateş ettiler kardeşim.
Doğacaksın. Umutlar yeniden yeşerecek.
Makine çalışmıyor.
Sen, sen.
Bir süre hayatta kalayım ben de emirim için.
Oo, sikiş var.
Damn!
Hmm. Pusu zamanı adamım.
Yok, buraya gelmeyecekler.
Ya Emir nereye gidiyorsun Allah aşkına, ne yapıyorsun Emir?
Emir neler yapıyorsun ya? Emir oraya çıkamazsın ki.
Ne lan? Çıkma yeri yok mu bunun?
Yok, görmüyor musun?
Ayda. Bütün hayallerim suya düştü amına koyayım.
Ne yapacaktın? Gemiyi mi kaçıracaktın aga?
Hayır lan, gemiye inecektim. Kimsenin burada olmadığını varsayıp lootlarım dedim. Ama gemiye çıkamıyoruz.
Nasibim, nasibim bire çıkamazsın Emir.
Asiktir.
<laughs>
Amına koyayım.
Ama ekmekçi yüz otuz yapıyor lan.
Ya Valt'tan girişi mirişi vardır dedim ama yokmuş. Ananı sikeyim.
Ekmekçi! Baba!
Za.
Gel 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 Onur'u kurtar. Onur'u kurtar. <laughs> Emir yüzüyor.
Emir ölünce ölü- ölünce doğru, doğru bir tepki bekliyorum senden Emir.
Mavi alanda yüzen bir.
Appropriate bir tepki bekliyorum.
Hayır. Abi bedeni suda kalacak adamın ya.
Karaya.
Emir tepkini bekliyorum.
Bulut.